Selamünaleyküm Trakyalı.
Aleykümselam be. Abi dur be. İçerideki reis değil, onun ortağı. Nerede nasıl davranacağını çok iyi bileceksin.
Tamam.
Girin. Sen dur kardeş. Sen otur.
Abi sen mi oturacaksın be? Ben de oturayım biraz.
Bedri ne yaptı? Ne yaptınız?
İşleri hallettik be.
Öldü mü o pezevenk?
Öldü.
Nasıl yaptınız? Sen anlat.
Benim gibi tilki varken kolay iş. Verdiğiniz görevi tam şeklinde yerine getirdik.
Helal.
Gavur mezarında da gömdük.
İyi yaptın. İlk etapta sana bir soru soruyorum. Saygı nedir bilir misin sen?
Saygı benim işim efendim.
O şapkanı derhal çıkar.
Çıkar be, ne bakıyorsun öyle?
Sen şahit misin?
Şahitim be.
Gömdün mü gerçekten?
Gömdük.
İyi araştırdın olayı değil mi?
Araştırdık be.
Benim ismim Tilki, hiçbir iş yarıda bırakmam.
Evet. Reisin dediğine göre patronluk taslayan patron varmış.
Doğru, şu uzun saçlı mıdır nedir, zaten kıl kaparım.
Çok racon kesiyor.
Doğrudur.
Sıra onundur şimdi. Bu görevi kim üstlenecek?
Bu iş bende.
Ne diyorsun?
Abi bu sen ben yok be. Hep beraber varız.
Ben tek başıma da hallederim. Sen nereden çıkıyorsun?
Tek başına olmaz. Güvenmiyorum sana lan. Sen kimsin? Bedri, yanında olacaksın, göreceksin bizzat.
Olacağım abi.
Hadi gidin şimdi.
Ne bakıyorsun be? Al şapkanı çık şuradan. Çık çık. Evet be, zor bir görev bizi bekliyor.
Arkadaşım sen korkaksın. Git, ben tek başıma hallederim.
Boş boş konuşma be. Ne varsa biz ikimiz hallediyoruz.
Göreceğiz bakalım seni, gel.
Görelim bakalım.
Ölme fazla da.
Ben mi yaman sen mi yaman be? Yürü be. Abi nerede bunlar be?
Şu önde. Bana bak, seni de gömeceğim bunu.
Abi baksana be, bunlar burada.
Sen sakin ol onlar.
Of be, bir tane patronumuz vardı da o da gitti be.
Evet be, bunlar bizi yer.
Oğlum bir şekil yapacağız artık. Nasıl yapacağız ben de bilmiyorum ama şunun kilosuna bak. Bunun kilosu bizim ikimizin iki katı.
Bu kim? Bu kim be? Yeni görüyorum bunu.
Dur bakalım, bir şeyler yapacağız.
Başınız sağ olsun be.
Gençler başınız sağ olsun ya. Duyduk.
Duyduk.
Cidden çok üzüldük.
Maşallah be be. Biraz bana da ver be.
Şöyle bir El Fatiha.
Amin.
Ya nasıl olur ya? Ben abime nasıl üzüldüm ya? Bunu nasıl yaparlar?
O yapanı bulayım var ya, kafasını keseceğim, kafasını.
Öyle yine deme de gerçekten hak ediyor.
Biraz doğru konuş be.
Konumuz şu. Cenazeniz var biliyoruz. Yalan mı?
Doğrudur be.
Bizi reis gönderdi. Kaldığınızı da biliyor. Sizi kendisine davet ediyor. Maaşlı çalıştırmak istiyor. Onun adamı olmanızı istiyor ve ayrıyetten sizin intikamınızı da almak istiyor. Var mısınız?
Tamam, bu konuyu konuşalım ama burada olmaz. Yürüyün.
Yürüyelim.
Yürüyelim bakalım.
Evet. Burası müsait, burada konuşalım.
Mezarlıkta anlattığım gibi reis teklif etti. Kabul ediyorsanız onunla birlikte çalışacaksınız. Düşmanınızın artık abinizi kim öldürdüyse onların intikamını hep birlikte alacağız.
Sen de biraz o maskeyi çıkar da yüz yüze konuşalım be.
Anlaşılmayan bir şey.
Ne diyor?
Tamam. Yapalım.
Her daim varız.
Tamam, böyle artist artist konuşmayın da yürüyün hadi.
Gelin.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleyna aleykümselam. Bedri, otur bakayım.
Koyayım abi be.
Anlat, bu gelenler kim?
Abi kansızın adamları.
Ben sana mı dedim? Bedri'ye dedim. Bedri.
Bedri konuşsana.
Sana söz hakkı konuşuldu mu be ya? Konuşuyorsun.
Şimdi konumuz mu Bedri abi, anlatsana olayı.
Oğlum artistlik yapmayın, konuşun.
Tamam abi. Bunlar kansızın adamları be.
Ne duruyorsunuz öyle? Öpseniz oğlum.
Ben abimden başka kimseyi elini öpmem.
Ne diyor lan bu?
Ben de öpmüyorum.
Haddini bildirin şunların.
Gençler emin misiniz be ya?
<laughs> Yanlış duydum Bedri galiba.
Ben de bir aralar yanlış duydum ha.
Heh. Hadi bakalım. Anca böyle gelirsin.
Geç lan yerine.
Sen de öyle mal mal bakıyorsun. Öpsene lan.
Öpsene.
Öpmeyeceğim.
Bedri! İndir lan şunu.
<laughs>
Abi
Ama sakin ol Bedri, yavaştan gir.
sen sıkıntı yapma be ya, ben şimdi halledeceğim onu, bak gör beni.
Hallet bakayım şunu.
Sen bak.
Bedri, diz çöktürün.
Buyur abi be.
Alın diz çöktürün önüme.
Diz çök. Sen de çök.
Çok be.
Önüme getirin.
Çök. Çök.
Pezevenklerine hadlerini derhal bildirin. Yoksa kafanızı kırarım sizin.
Tabii reis. Bedri.
Abi sen el öpmüyor musun şimdi be? Abi seni kapçı kaldı, öpmüyor musun?
Heh, öpmeyeyim mi öpeyim mi?
Lan ayı. Lan ayı.
Ya şöyle ol. Teze otur. Evet, şimdi durum ne? Bunları ne için buraya getirdiniz?
Durum şu reis.
Sen konuşmadan evvel şapkanı indirsene.
Tabi reis. Yanlışlıkla kafama takmışım.
Ulan var ya, seni var ya bir güzel dövmek lazım ama neyse. Her neyse mevzuyu anlat. Neden getirdiniz bunları?
Reis biz Bedri de kansızın cenazesine gidelim dedik. Bir dua okuyalım.
Evet.
Arkadaşları gördük orada.
Evet.
Artık hangi şerefsiz bunların abisini öldürdüyse adamlar mezar başında ağlıyordu. Yüreğimiz dayanmadı. Sana getirelim dedik. Senin her zaman bir bildiğin vardır çünkü.
Biat edecek misiniz? İntikam almak istiyor musunuz?
Evet.
Her daim.
O zaman hedefin kim olduğunu öğrendiniz mi?
Alamadık.
Abi otur be sen nasıl kalk lan otur.
Ve Bedri bırak abi konuşsun biraz.
Evet. Bana reisin dediğine göre patron dedikleri adam var ya, işte o adam sizin babanızın katili. Öğrendiniz mi? Derhal proje düzenleyin ve onu bana getirin. O ölecek. Kim kime patronluk taslayacak göreceğiz. Anlaşıldı mı? Evet. Şimdi tek anladığım bir şey var. O da hedefinizin babanızın intikamını almak olduğu. Doğru mu?
Evet.
O zaman ne yapacaksınız?
İntikamımızı alacağız.
S**in gidin şimdi, kalkın. Amına çocukları.
Bağırarak da konuşma be bir daha. Canımı sıkma benim.
Ve Bedri yeter artık.
Kapçı kal.
Bak beynimi şişirdin abi biraz.
Abi peki tutmayı bağlı.
Bir gidin lan.
Abi reis. Senin yüzünden ben bu adamdan laf işitiyorum.
Sus be. Sus be Metin.
Kansız, sen de gittin be. Şimdi sıra kesinlikle ve kesinlikle bana gelecek. Hazırlıklı olun. Haklısın, sen de haklısın.
Ulan isimsiz. Neredesin lan? Bulacağım seni ama. İlla karşıma çıkacaksın.
Gözlerim yaşlı yavruna.
Lan ne yapıyorsun burada gerizekalı?
Hayırdır lan? Niye kestin şarkını?
Oğlum seni gökte ararken yerde buldum resmen. Benimle hemen gelmen lazım. Patronunu öldürecekler.
Ne diyorsun lan sen? Haydi gidelim o zaman nereye gidiyorsan. Hadi.
İyi takip et. Bana dokunma ha.
Başlarım senin hareketine şimdi.
Beni hemen patronun yanına getir.
E haydi zaten ona gidelim.
Hadi yürü.
Hadi. İşte bizim çöplük de burası.
Öyle mi?
Evet. Ha orada. Patron.
İyi güzel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi kusura bakma, beni gerçekten istemiyorsunuz. Onu ben de farkındayım ama sana önemli bir konu anlatmam lazım. Reis senin peşinde, seni öldürmek istiyor.
Ne diyorsun lan sen? Kimmiş olan beni öldürecek? Kes lan sen.
Abi sen onu bunu boş ver. Sen zaten bizim canımızsın. Sana kimse dokunamaz ben varken burada.
İsim sen bir çekil.
Sana ne oluyor?
Gelelim mevzuya. Reis seni öldürmek istiyor ama seninle de ilk konuşmak istiyor.
Demek benimle görüşmek istiyor ha? İyi tamam. İlk işimiz yarın oraya gitmek. Hadi şimdi. Gidin.
Tamam eyvallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi.
Dur be. Reis abi bizi bekliyor. Oyalanmayalım daha fazla. Yürü.
Sana demedim. Sıra bana gelecek. Ama onlar şimdi görsün.
Geldik mi lan?
Görmüyor musun geldik?
Sen...
Oo geldiniz kapçıklar. Ne yapıyorsun be kapçık ağzı?
İyi Bedri.
İyi
Ne yapıyorsun be ya?
Nerede kaldık? Çok ortalıkta be.
Girin.
Selamünaleyküm.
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 Allah'ın selamı olsun.
Aleyna aleykümselam, hoş geldin.
Bu be kapçık ağzı senin. Bilmediğin çok konu var.
Toprak sakin.
Beni çarpmışsın.
Demek patron sensin ha?
Evet.
Var mı bir sıkıntı?
Her neyse gelelim sana Kobra. Merak etme. İntikamını alacağım. Bugün ya beyat edecek ya da karı gibi oynayacak. O kendisi bilir. Oldu mu? İçini ferah tut koçum.
Eyvallah.
Evet gelelim sana patron.
Hayırdır sorun ne?
Nasıl konuşuyorsun be kapçık ağzı senin?
Sana ne oluyor be İbne?
İkinizi kafa kafaya vururum be.
Oğlum sıkıntı yapmayın, bir kendinize gelin. Ciddi olun biraz ya.
Abi kapçık ağzı karşında reis var, düzgün konuş. Ben geri gideyim, bir daha olursa kötü olacak.
Sakin ol koçum, rahat ol.
Tamam reis. Anladık reissin ama ben kimsenin köpeği olmam.
Ne diyorsun be kapçık ağzı senin? Biraz adam akıllı konuş be.
Hop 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 hop.
Oğlum.
Sen ne karışıyorsun be tekerlek suratlı.
Oğlum benim patronuma böyle artistlik çekemezsin.
Dur be dilsiz. Geç sen de yerine.
Kesin lan hepiniz yerlerinize.
Bunu hadsizlik böyle. Ben sizi yapacağımı bilirim. Hepiniz dizin lan önüme. Hepsini dizin önüme.
Geç be kapçık ağzı.
Ya yürüyün gidin.
Ya kalkma lan abi. Kapçık ağzı seni geç.
Kobra sendeyiz koçum. Hadi göreyim seni.
Geri bas, geri bas, geri bas.
Kalk lan ayağa.
Bakalım.
Ne bakıyorsun lan?
Kızlar oynayın bakalım görelim.
أسوأ يا عيني مرة، يا عيني يا ليل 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 ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، وجمالك سكري، لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري، لا تبيع ولا تشتري ولا تقسى وتفتري.
Tamam kesin oturun.
القسوة يا عيني مرة،
Reis ben tutamayayım kendimi devam edeceğim.
Sen de otur lan kapçık.
القسوة يا عيني.
Tamam reis. Yeter artık. Roman şivesine çevirdiniz beni be. Yeter artık.
Abi o değil de müzik durdu niye müsaade?
Ulan şerefsizler niye oynuyorsunuz? Müzik bitti.
Abi bu bir saattir oynatıyor musun?
Roman. Abi reis tutamayayım kendimi.
Yeter lan.
Öpeyim de bitsin müzik.
Hadi.
يا ليل يا ليل يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل.
Şimdi gidin. Oynayarak oynayarak.